Büyüttüm arkadaşlar. Onu sizlere göstermek istiyorum.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet. Arkadaş.
Zor!
Evet arkadaşlar. Yo yo yo, evet, LOL girdim aşkım. LOL girdim. LOL girdim, LOL. Şey arkadaşlarla işte.
Pavyon
Hayır. Yok yok.
Canım.
Hayır, ne pavyonu şey.
Evet.
Bak, bak bir dakika bir dakika, hayır bak bir dakika. Hayır ya.
Ben görüyorum ekranı.
Tamam, hayır değil değil, pavyon değil, ne pavyonu aşkım.
Ya şaka mısın sen?
Bak bak 86. Yok yok, 86 bin dolar kazandım.
Şey
Hayır bak bak. Bir bak ama bak.
Hayır bak.
Dükkan <laughs> hayır hayır. Dükkan işletim.
Barkın yok mu aşkım?
Hayır yok.
Hiç Dilber evin barkın yok mu?
Yok hayatım ya. Benim ne işim var?
Aç mısın?
Dilber'le Minder'le ne işim olur? Ben...
Diyeceğim. Yazıklar olsun.
Yok yok.
Puh.
Aşkım
Gidiyorum ben. Bir daha da benimle konuşma. Hastaneden çıktın ilk gün pavyon modunda oyun oynamak ne ya? Git hayır.
açıklayabilirim.
Açıklayamazsın.
Canım bir saniye. O zaman renk. O zaman devam. Şeyma gitti arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Tam bir saniyelik kasmaydı.
Uslanmıyor bu.